Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün BİM 26 Haziran 2024'ün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Katalogda SGS marka tadilat ve tamir bölümünü ele aldık. Hadi başlayalım. İlk sırada kalın sıcak mum silikon tabancası olacak, fiyatı 279 lira. İnce sıcak mum silikon tabancası da olacak, fiyatı 199 lira. Beşli tornavida seti olacak, fiyatı 129 lira. Kalın mum silikon 75 lira. İnce mum silikon da olacak, fiyatı 75 lira. Kontrol kalemi ve elektrik bandı seti olacak, fiyatı 59 lira. Kurbağacık anahtarı olacak 10 tırnak, fiyatı 249 lira. Çatal başlı çekiç 109 lira. 50 numara lastik tokmak olacak, fiyatı 109 lira. Demir testere kolu geliyor, fiyatı 95 lira. Ahşap saplı çekiç 75 lira. Lavabo açma sustası olacak 3 metre, fiyatı 99 lira. Emniyet kilidi olacak çelik halatlı anahtarlı, fiyatı 99 lira. Şerit metre gelecek 5'e 25 mm, fiyatı 89 lira. Kapı pencere izolasyon bandı olacak, fiyatı 75 lira. Profesyonel maket bıçağı gelecek, fiyatı 75 lira. Universal mobilya sabitleme kiti olacak, fiyatı 69 lira. Titreşim önleyici kaydırmaz vantuzlu makine ayağı olacak 4 adeti 69 lira. Hızlı yapıştırıcı olacak, fiyatı 69 lira. Kapı pencere bandı olacak, fiyatı 59 lira. Mucize temizleme pastası da geliyor, fiyatı 49 lira. Cırt kelepçe seti gelecek 45'li paketi 45 lira. Tüp silikon olacak, fiyatı 39 lira. Polinitril kaplı örme eldiven olacak, fiyatı 35 lira. Hızlı yapıştırıcı geliyor, fiyatı 29 lira. Mini makaralı kablo olacak 5 metre, fiyatı 399 lira. Boyacı seti olacak 5 parça, fiyatı 169 lira. Çok amaçlı elastik kova 99 lira. Silikon tabancası krom kaplı mil, fiyatı 99 lira. Profesyonel oto fırçası gelecek, fiyatı 79 lira. Yer fırçası da olacak, fiyatı 59 lira. Evet arkadaşlar, devam etmeden tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. En güncel ve en aktüel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sırada plastik çekpas olacak, fiyatı 59 lira. Ders tamir dolgusu olacak, fiyatı 69 lira. Siyah ve beyaz renginde sprey boya olacak, adet fiyatı 59 lira. Plastik boya karıştırıcı geliyor, fiyatı 59 lira. Pas sökücü sprey gelecek, fiyatı 59 lira. Boyacı spatula olacak 80 mm, fiyatı 49 lira.
Cam menfeze olacak, fiyatı 49 lira. Tel fırça geliyor, fiyatı 49 lira. Cam kazıma aparatı olacak plastik, fiyatı 39 lira. Beyaz silikon 63 lira. Şeffaf silikon da olacak, fiyatı 63 lira. Silikonize mastik 45 lira. Şeffaf koli bandı ve kesme aparatı ikili set 49 lira. Tamir bandı olacak gri renginde, fiyatı 39 lira. Akrilik silikonize çift taraflı bant geliyor, fiyatı 35 lira. Çift taraflı köpük bant olacak, fiyatı 23 lira. Deterjan hazneli yıkama tabancası 159 lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yorum ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.